Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede yazılı olan abone ol yazısına tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz çok sevinirim. Şöyle gri yazma üzerine pullu bir modelimiz var. Şöyle yakından göstermeye çalışayım sizlere hanımlar. Tek sırada ilerliyor hanımlar. Yazmam Reyyan marka. Şöyle göstereyim etiketini. 052 açık gri Reyyan marka hanımlar yazmam. İpim de altın başak 118 numara. Tığım 2205, genelde 2205 numaralı tığ kullanıyorum. Size pulları da göstereyim hanımlar. Pullarım da bu şekilde. Pullarımız plastik pul. Fakat ısıya ve ütüye dayanıklı pullardır. Yaklaşık olarak galiba 4 milimetre büyüklüğünde. Şöyle bir tanesini de alıp yakından göstereyim hatta sizlere. Şöyle ben yarım kiloluk paketler halinde almıştım. Güncel fiyatı hanımlar 2 gün önce sordum, 75 TL dedi bana satıcı. Dediğim gibi o da toptan fiyatı bu şekilde. Hanımlar bakın şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bu ütülenmiş hali. Bakın hiçbir deformasyon, renk bozukluğu, eğrilik yok pullarda. Hem tersinden hem düzünden ütüledim. Tabii şuraya kadar mesela böyle iyice ütümü bastırıyorum. Pullarımın üzerinden sadece bir kere geçiyorum. Daha sonra işim bittikten sonra hanımlar ütü beziyle örtüp pullarımın üzerinden de böyle bir iki kere bastıra bastıra geçiyorum hanımlar. Ütü önemli. Gördüğünüz gibi hanımlar özellikle yakından çekmek istedim ki bakın hanımlar görün, hiçbir deformasyon pullarda yok ve bunlar plastik puldur. Bu boyutta metal pullar da var. Onları da tercih edebilirsiniz. Fakat biraz sık kullanıldığı için yazmanız ağır olabilir. Bu pullardan bulabilirseniz çok güzel olur. İlla ki pul mu kullanacaksınız bu modelde? Hayır, inci de kullanabilirsiniz, cam boncuk da kullanabilirsiniz, kesme boncuk. Yani elinizde ne materyal varsa onu da kullanabilirsiniz. Şu alt kısmı gerçekten çok zarif oldu. Bu şekilde oyamızın yapımına başlayalım hanımlar.
İpimi sabitliyorum bu şekilde. Şöyle bir tane zincir de çekmiş oluyorum sabitlediğim zaman. Tığıma ipimi bir kere doladım bu şekilde. Ben hanımlar tığ battıdan bahsetmedim, özür dilerim. Tığ battılarımı 3 zincirle tığladım. Benim elim biraz sıkı. Yani eli gevşek olan, tığ oyasında eli gevşek olan bayanların 2 zincir formunda olmuş olabilir. Eğer sizin eliniz gevşekse hanımlar 3 zincirle yapacaksanız arada bir tane bırakarak yapabilirsiniz. Benimki sık olduğu için hanımlar şöyle bir çözüm yolu buldum. Sık iğnemin tepesine batıyorum. Başlarken hanımlar bakın şuradan başlayayım. Sık iğnemin tepesine batıyorum. Bu şekilde. Önce bir, sonra iki ve sonraki olacak şekilde bir tane dolgu yaptım. Daha sonra 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Sizin eliniz gevşekse burada 3 zincir çekin. Bir tane pulumu aldım. Pulumu sabitliyorum bu şekilde. Sabitledikten sonra hanımlar pulumu şu şekilde çeviriyorum. Tığımın altına getirdim. Tığıma iki kere doluyorum. İlk başlangıç kısmı biraz zor olabilir. O yüzden buradaki ipi tutarak hanımlar şöyle önce 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde bir tane dolgu yaptık. Tığıma iki kere doladım. Tekrar aynı yere girdim. 2, 2, 2 olacak şekilde ikinci dolgumu yaptım. Tığıma iki kere doladım. Aynı yere girdim. Tekrar 2, 2, pardon ve 2 olacak şekilde hanımlar 3 tane trabzan yapıyoruz bu şekilde yan yana. Daha sonra tekrar tığıma bir kere aldım. Arada bakın 1, 2 tane tığ battı bıraktım. Şu tepeden girdim. Dediğim gibi hanımlar eğer sizin eliniz gevşekse 3 zincirle yapacaksanız eğer arada bir tane bırakmanız yeterli gelebilir. Önce bir, sonra 2, sonra 2 olacak şekilde dolgumu yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Pulumu alıyorum. Pulumu sabitliyorum hanımlar. Sabitledikten sonra şu şekilde çeviriyorum ve tığımın altına getiriyorum. Tığımı iki kere doladım. Şu araya giriyorum hanımlar. Dolgumun arasına giriyorum. Önce 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde dolgumu yaptım.
Tığıma iki kere doluyorum. Hemen aynı yere girdim. 2, 2, 2 olacak şekilde ikinci dolgumu yaptım. Tığıma iki kere doladım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2, pardon, 2 ve 2 olacak şekilde 3 tane dolgumu yapıyorum hanımlar bu şekilde. Bakın hanımlar bu şekilde ilerliyor. Üçüncüyü de tekrar bu tarafı hatta yapalım da. Tığıma bir kere doluyorum. Tekrar bakın hanımlar, eğer buradaki sık iğnelerin tepesine batmada zorlanıyorsanız hanımlar, bakın şu tek kanadından girin hanımlar, rahatlıkla tepesine girersiniz. O zaman hiç zorlanmazsınız. Önce bir, sonra iki, sonra iki olacak şekilde hanımlar dolgumu yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Pulumu aldım. Yuvasına giriyorum pulumun ve sabitliyorum. Sabitledikten sonra hanımlar bu şekilde çeviriyoruz ki pullarımız dik dursunlar bu şekilde. Daha sonra tığıma iki kere doladım. Yaptığım şu aralığa giriyorum. Önce 2, sonra 2, sonra 2. Tığıma iki kere doladım. Aynı yuvaya girdim. Önce 2, sonra 2, sonra 2. Tığıma iki kere doladım. Aynı yuvaya girdim. Önce 2, sonra 2, sonra 2. Hanımlar aynı şekilde devam ediyoruz. Dediğim gibi buradaki tığ battı aralıklarını siz belirleyeceksiniz kendi elinizin ayarına göre. Benimki bu şekilde oldu. Bu şekilde ayarladım hanımlar. Başlangıç kısmı bu şekilde devam ediyor. Ben oyamı köşesine kadar ilerlettim hanımlar. Bakın şu köşeye kadar ilerlettim. Özellikle size şu köşe kısmını da göstermek istiyorum. Bakın hanımlar, şu köşe kısmına geldim ben. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane hanımlar tığ battım var. Şu tığ battıların hanımlar aralık vermeden her birine bir tane yapacağım. Ben zaten başınızı ağrıtmak istemiyorum. Nasıl yapıldığını öğrendiniz. Zaten basit bir oya. Her birine bir tane yapıp öyle geleceğim. Köşe kısmının nasıl yapıldığını da görmenizi istiyorum. Evet hanımlar, köşeyi döndüm. Hatta sizlere demiştim ya 4. Bakın hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tığ battımız hanımlar. 3 bu kenardan, 3 bu kenardan, daha da güzel oldu bu şekilde. Bakın hiçbir gerilme yok. Gayet yazmam rahat duruyor. Sizler de bakın, özellikle de biraz şu tarafta da ilerlettim ki görün istedim. Bakın hiçbir gerilme yok. Gerildiği zaman kötü duruyor. Aralara da zincir çekersek mesela yazmanın formu bozulur. O yüzden siz de hanımlar bu şekilde yaparsanız köşeleriniz gayet estetik ve güzel duracaktır inşallah. Oyamız bu şekildeydi.
Bir konuya daha değinmek istiyorum. Bana çok soru geliyor, pullarınızı nereden alıyorsunuz diye. Hanımlar, ben bir arkadaşıma rica ettim, sağ olsun kendisi bana alıp gönderdi. Ben de almadım yani işin doğrusu. Daha doğrusu şöyle diyeyim, ben de ismini vermeyeyim ama Instagram'da bir siteden sipariş ettim. Fakat pullar kötü çıktı. Yani şu an elimde 1 kilo pul var ve ben kullanamıyorum hanımlar. İşledim. Allah'tan şöyle yani model çıkarmak için azıcık işleyip ütüleyip denemek istedim. Baktım pullar deforme oldu, eğrildi, renkleri bozuldu. Hatta çok üzüldüm. Geri iade de almadılar. Yani şu an elimde atıl 1 kilo pul var hanımlar. O yüzden sayfa önerisi yapıp kimsenin hakkına girmek istemiyorum. Ama bu pullarım gerçekten güzel yani. Dediğim gibi arkadaşıma rica ettim. Kendisi sağ olsun alıp bana gönderdi. Bu şekilde hanımlar, oyamız bu şekildeydi. Gerçekten tek sırada biten zarif bir model, tavsiye edebileceğim bir model. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dilim sürçtüyse affola. Oyalarımın yakın görsellerini Ayşe_Oyalım Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Takibe değer bulursanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin hanımlar. Gerçekten çok kıymetli. Bir başka videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.